Günaydınlar. Selamünaleyküm canlarım benim. Ben neredeyim? Hastaneden şimdi çıktım. Almiş'i okula gönderdim. Hastanede ne yapıyorum? Almina'nın doktoruna gittim. Randevumuzu aldık. Yarın sabah erkenden tahlilleri verecek. Kan tahlili, E K G. Çarşamba günü ameliyat olacak Allah'ın izniyle. İnşallah güzel geçsin ameliyatı. Ve sabah şeysi bu. Sabah çocuklar kahvaltı etti. Ben hemen evden dışarı çıktım ve kendimi çok yorgun hissediyordum. Şu kağıtlarımı da kaybetmemem lazım. Onlar yarın sabah, yarın sabah Almine'yi doktora götürmeyeceğim. Ben bugün, e, bugün değil yarın fizik tedaviden randevu almıştım. Onu iptal edeceğim. Bu kadar çabuk olacağını beklemiyordum ben açıkçası. Hani e, nasıl diyeyim, haftaya falan verirler sanıyordum günü. Ama ne yazık ki acil ameliyat dedi doktorumuz. Eve geldim. Ay, videomu böyle dışarıda açtım ama sürekli telefonlar, telefonum çalınca sürekli ben dedim ki hadi dedim şimdi açma videoyu, çünkü eşim aradı, merak etti. Hani ameliyat gününü annemler aradı, merak etti. O yüzden de ben sürekli böyle bir daha dedim açmayayım. Zaten o zaman telefon çalmıştı. Eve kadar ben telefon görüşmesi yaptım. Eve geldim. Böyle basit bir ameliyat. Ee, ne bademcik ve geniz eti ameliyatı olacak Almina Nur. Çarşamba, e, salı günü inşallah, yarın yani yarın sabah inşallah tahlil sonuçlarında sıkıntı olmazsa, e, anestezi uzmanı sıkıntı görmezse Almina'yı ameliyat edecek Allah'ın izniyle. Bilmiyorum, hayırlısı olsun inşallah Allah'ın izniyle. Hem de çok basit bir ameliyat olduğu için iki üç güne toparlanır diyorlar. Böyle biraz heyecanlandım ben de açıkçası. Ne yapayım, yeter ki sağlık, sıhhat olsun, ne diyebilirim. Gerçekten de biraz böyle nasıl diyeyim heyecan oldu ama bilemiyorum ne diyeceğimi gerçekten de. Her şeyin hayırlısı olsun hakkımızda. Ay. Abdullah Bey de yoldaymış, o da geliyor. Böyle yani olup bitenler. Bir de e, bir tane takipçi mi diyeyim artık, beni sevmeyen biri. Bunu biliyorum. Ümüş Yüksel. İşte e, bir aydır sürekli bana hakaret ediyor, hakaret ediyor. Artık buradan da söylemek istiyorum. Yeter. Ben sürekli onun e, söylediği kelimeleri siliyorum. Hatta bazen de başkaları ona kötü yorumlar yapınca hemen o kendisi de siliyor. Ben bir gün onu e, en üstte almıştım, sabitlemiştim yorumunu işte. E, zengin Koca meselesi vardı. Sen zengin kocaya gitseydin keşke filan. Dalga geçer gibi benimle. Çok ayıp, çok terbiyesiz. Arkadaşıma işte sildim yorumunu, arkadaşım görmesin diye, rahatsız olmasın diye tekrar aynı yorumu yazmış. Dış görünüşüyle dalga geçmek o kadar terbiyesizlik, o kadar ayıp bir şey ki. Demek ki okulda mesela Alminalar şu anda birinci sınıftan beri dış görünüşüyle dalga geçilmemesinden biz bile öğrettiğimiz halde okullarda bile öğretiliyor. Demek ki ikisinde de öğrenememişsin sen onu. İşte senin arkadaşın kilolu demiyor. Ben kilolu diyorum şu anda. O daha kötü bir tabirle konuşuyor. İşte çok ayıp, çok yani bana dilenci diyor. Desin. Sıkıntı yok. Ben kendi denileni ben kendim üstüme alınmıyorum gerçekten de. Ama arkadaşıma denilen kelime gerçekten de beni çok rahatsız etti. Oturmaya gitmiştim geçen de biliyorsunuz. İşte kahve içmiştik birlikte. Çok da tatlı bir bayan. Çok seviyorum. Kendi annemin yaşında bir abla. Yani çok ayıp yani. Geçip de benimle dalga geçmene gerek yok. Amacın ne? Derdin ne? Çok mu canın sıkılıyor senin acaba? Hani çok merak ediyorum ama seni engelleyeceğim bugün. Çünkü o yaptığın yorumlar hiç hoşuma gitmiyor. Yok boynumu bükerek, yok ben dilencilik yapıyormuşum. Sana yazıklar olsun. Çok terbiyesiz, saygısız insanlarla demek ki e, bağın bu şekilde insanlarla, yakındaki insanlarla da çocukların var mı bilmiyorum ya da eşinle ya da ailenle bilemiyorum artık. Demek ki böyle sen şey yapıyorsun. Herkesi dış görünüşüyle yargılıyorsun. Herkesi e, zor durumunda dalga geçiyorsun demek ki. Böyle bir insansın. Öyle insanları kesinlikle hayatından uzak tutmayı seçerim ben. Gerçekten de. Ben şimdi yalan konuşmayacağım. Allah razı olsun o yardım eden abladan. Gerçekten de yani. Onun hakkını ödeyemem. Benim eşim kırk beş gün işte ameliyat oldu. kırk beş gün elini hani çalışamayacak dedi doktor. İşte buradaki şey alındı, sıvı alındı biliyorsunuz. Sıvı derken işte kist alındı. Burada bir kist vardı. O alındı. Ve kırk beş gün gerçekten de çalışamadı. Ondan sonra işte tam iyileşti derken beli tutuldu. Bir on gün, yani on üç gün hatta sürekli böyle şeyle bel kayması oluşuyor. Ve onun için de doktora gitti benim eşim. Doktorumuz şey dedi, çok şükür daha hafif bir işe girdi. Buna da şükür ediyorum gerçekten de. Benim eşim mesela işimiz yok doğru. Hiç işimiz olmuyordu.
Gidiyordu, işte moloz taşıyordu, inşaatta çalışır. Ekmeğin parasını kazanır. Ben de aynı şekilde eğer bir eksik varsa ben hemen o haftası işte bir yere gidiyorum ben. Yani gocunmaktan değil, temizliğe gidiyorum ama şu anda gidemiyorum. Ne yazık ki şu anda fizik tedaviden haber bekliyorum ve boynumda ameliyat olduğum kıkırdakta, yapay kıkırdakta eğrilme oluştuğu için şu anda hani böyle zaten hani evimin işini yapıyorum ama ben biraz tez canlıyım. Pis olmayacak hiçbir yer. İşte koşuşturacağım, edeceğim. Bilmiyorum yani. Burada da, burada oturanlar zaten iş imkanlarını çok çok iyi bilirler. Hani burada yaşayıp da gidenler, buradan terk edenler. Bu eve oturan kişi bile e, Bursa'dan gelmiş buraya ve üç ay kadar oturmuş bu evde. İş imkanı olmadığı için çekip gitmişler Bursa'ya. Ya benim eşim Samsunlu, doğma büyüme. Çok şükür diyorum yani bir iş, işe girdi. Zaten hani işsizlik diye bir şey söz konusu değil. Yani geçip de tamir olur ufacık bir şey, onun ekmeğini getirir. Başka bir şey olur, onunla başka bir şeyimizi öderiz. Ya biz zor günümüzde hani bize destek olmuş o abla. Allah razı olsun, onun hakkını ödeyemem. Ben mesela koltuk takımı hani alamazdım şu anda. Şimdi yalan yok. Ben koltuk takımda kimseden hani ya beklemem de istemem de. Ama Allah razı olsun yani o ablanın hakkını hiçbir zaman ödeyemem. O ablaya her e, ibadetlerimde her zaman aklıma hep dua ederim. Yani gerçekten de o yani onu nasıl ben hakkını öderim? İnşallah benim hani böyle biraz da böyle durumum şey yapınca ben de e, nasıl diyeyim yardım etmek isterim başkalarına. Gerçekten de ama o ablayı da hani biraz daha şey yapınca nasıl diyeyim bir hediye alıp almak isterim açıkçası. Of, bilmiyorum hani duygularımı da anlatamıyorum yani. Çok da moralim bozuluyor yani. Şu Ümmüş Yüksel'e çok moralim bozuluyor. Arkadaşım hakkında ben siliyorum o yorumu, tekrardan aynı şeyi söylüyor dalga geçer gibi. Ya sen kilolu musun, zayıf mısın? Nesin ki sen? Nasıl benim arkadaşımla dalga geçebiliyorsun ki? Sen hangi şeydesin? Yani insanların dış görünüşüyle. Bir ona takıldım kafayı. Yok zengin koca bulsaydın. Yok dilencilik yapıyorsun bilmem ne. Kimse zor durumda hani ya nasıl diyeyim ben size? Yani herkes zor durumda olabilir gerçekten de. Herkes yani kötü şartlar altından geçebilir ve iyiye doğru gidebilir.
Ama her zaman için şükür etmek, hamd etmek gerekiyor bence. Hiçbir şeye isyan etmemek gerekiyor. Yok neden sen çok mutlusun, neden gülüyorsun? Ya sen ne biçim bir insansın? Ne kadar ter... Size ben şimdi her gün üzüldüğümü göstereyim. Abdullah Can'la olan olaylarımızı mı yansıtayım size? Ya siz, yani sen ne demek istiyorsun? Ne diyorsun ki sen ya? Yemin ederim sana o kadar kızgın ve sinirliyim ki hani. Sen ne biçim bir insansın? Yani şaşırıyorum. Hangi kanallara yorum yaptığını hepsini kontrol ettim ben. Akşam artık taktım kafayı sana ben. Senin gibi insana yazıklar olsun gerçekten de. Yani beni sevmiyorsan beni engelle sayfamı. İzleme, dinleme. Yorum yapacaksan da güzel yorum yap. Ama benimle derdin ne? Yani gerçekten de bakın işte o ameliyat süreci olsun, işte o on beş günlük şeyde benim de o zamanlar böyle aşırı bir boyun ağrılarım vardı. O arada ben işe falan gidemedim. Şimdi Allah için bir şey diyemiyorum. Ama <clears throat> yani o abla bize Hızır gibi geldi yetişti. Şimdi onun hakkını nasıl öderim ben? Ona ben her zaman duacıyım. Yani bizim böyle zor zamanımızda Hızır gibi yetişti gerçekten de. Ben hep o süreci de düşünüyorum. Şimdi insan düşünmez mi? Bu adam ameliyat oldu. Biz ne yapacağız? Ne edeceğiz? Ben de hani gidemiyorum. Haftada bir gün gidiyorum işte. Fazlasına gidemiyorum. Düşünmez mi insan? Düşünür. O da düşünür. Ben de düşünürüm yani. Geçip de burada size yani yani bir de dedik hani bir kişi daha aynı ameliyatı oldu ve onun kolu hiç hareket edememiş. Ve şu anda eşime ameliyat dediler. Bir sene dedik. Bir sene sonra ameliyat olur. Kendisi öyle karar verdi. Çünkü o ameliyat da çok ağır bir ameliyat olacak ve üç ay evde yatacak. Hiç hissediyorum sigortalı olur. Biz şu anda yeşil kartlıydık. Sigorta başlangıcımız oldu. Şimdi yalan hani Allah'ın bildiği niye kuldan saklayayım? Yeşil kartlıyız ve ben e, devlet başvurusunda da bulundum. Hala e, süreç ne deniyor? Bekle, süreç bekleniyor diye bir şey geliyor. Bu hani herkes şey yazmış yani devlet yardım veriyor diye. Ona da başvuru yaptım. Oradan da haber bekliyorum. Ama şimdi sigortamız başladı. İşte ayın birinden itibaren sigortamız başladı. Şu anda biz yararlanamıyoruz ama sigortamız başladı. Şimdi sigortamız başladığı için de diyorum, onu diyorum keser diyorum. Canı sağ olsun devletin. Kessin. İşte Abdullah Can'ın da hafta içi şeyini göstereceğim. Sonucunu göstereceğim. Tam on günü yarın tamamlıyoruz. Tom, e, şey M R sonucunu, tomografi diyecektim az daha.
Onun sonucunu göstereceğim. Ondan sonra şu Almina iyileştikten sonra Ablacan'ı inşallah şey, fakültedeki e, doktora götürüp heyete sokmak istiyorum. Hiç rapor olmadı Ablacan'ın. Yani rapor ilaçlar kullanıyor ancak hiç rapor almadık. Biz hiç heyete meyete sokmadık. Şimdi yalan yok ama Ablacan gibi hasta olan, çocukları olan arkadaşlarım var ve heyete sokup rapor almışlar. İş hissediyorum hani. Bu, birisi de yazmış ki işte oğlu da kocaman da ya çalışamıyor. Demek ki bir sıkıntısı var ama tembellikten o değil işte. O tembellik değil. Yani o kadar akıllı, uslu insanlar var. Tembellikten çalışmıyorlar, rahatlıktan. Ben görüyorum çevremde ama bizimki öyle bir şey değil ne yazık ki. Keşke bizimki de öyle bir şey olsa da babamız döve döve işe gönderse. Ama bunun bir rahatsızlığı var. Tanısı var, her şeyi var. Şimdi ben size ne diyeyim? Ücretsiz çalışıyor. Gidiyor geliyor. İşte bunu aldığı zaman da patrondan da Allah razı olsun. Yani kendisi bir şey demiyor. Yani böyle. Ne yapabilirim? Yeter ki normal diyorum ayaklarının üzerinde olan bir birey olsun. Biz ya geçen ay bir şey yaş, geçen ay mıydı? Yalan olmasın şimdi belki bir buçuk ay oldu. Geçmiştir. Bir buçuk ay ya da iki ay ya. Dün biz böyle şeyleri ara ara çok yaşıyoruz. Annem de o yüzden geldi. Ablacan'ın o zamanlar sinirleri daha bir üst seviyedeydi. İşte e, ölen babaannemizin evinin işte sen git işte beş dakikalık ineceğim diye sinir krizi geçir. Camlarını indirdi. Ondan sonra telefon geldi eşime. Koşu koşu gittik aşağıdaki eve. Ablacığım bağdaş kurmuş yerde oturuyor. Yapmıyorsun öyle. Gidiyorsun buradan. Usludur. Gel. Ondan sonra bekçisi, polisi. Ya biz böyle şeylerle de uğraşıyoruz hani. Bilmiyorum ya, Rabbim hani kimsenin başına vermesin bu olayları gerçekten. Yani ben anlatırken biraz böyle duraksıyorum. Anlatayım mı, anlatmayayım mı? Hani sonuçta o da bir erkek çocuğu ama Kendini frenleyemiyor, işte sinir krizleri oluyor. Yani oluyor da oluyor. Ne yapalım? Yaşıyoruz bunları. O yüzden de kimse kimse yani niye çok böyle süreçli bir işe girmiyorsun diye beni eleştirmeye kalkmayın. Ne yazık ki yalnız, hani evde yalnız bırakamıyorum. Keşke bırakabilsem. Diyorum yani anlatamıyorsunuz herkese. Ya mahallemdeki herkes tanıyor beni. Herkes biliyor neler olduğunu, neler bittiğini. Herkes ne yaşadığımızı görüyor. Allah razı olsun. Kimseden de hani kötü bir eleştiri almadım bu zamana kadar. Hani size gösteremiyorum bazı şeyleri. Anlatmaya çalışıyorum size. Beni anlayabileceğiniz kadar. Anlayamayacağınız hani fazla da şey yapmak istemiyorum. Hani deşifre de etmek istemiyorum bu konuları. Ama işte sıkıntılar var. Her ailede oluyor. Bazıları eşinden çeker, bazıları çocuğundan çeker, bazıları başka bir şeyden. Bizim de bu yani sıkıntımız. Ama inşallah atlatacağız. Ben her zaman için her şey e, duadan, dua hani daha hoşgörü, daha böyle inisiyatif mi diyoruz? Kullanarak bazı şeyleri üstesinden geleceğiz. Çünkü üstesinden gelen çocuklar da var. Daha daha iyi olan, çok çok iyi olan duruma gelen çocuklar da var. Buna da inanıyorum ben. Yani her şeyin başı sabır. Her şeyin başı sabır gerçekten. Sabretmek lazım, beklemek lazım. Ne diyelim? Yani oturup da kendi halime hani ağlayamam ama çok böyle düşünce, yani şu anda bir aşırı uykusuzum. Artık onu mu düşüneyim, bunu mu düşüneyim? Almiş'in ameliyatı bana çok hafif geliyor. Allah'ın izniyle inşallah hani biraz Almina'dan korkum. Mızmız bir kız. Bize iki gün yani ayakta tutacak hani beni. Hani canı acıdıkça bilmiyorum nasıl bir şey olacak sonradan. İki gün bayağı sıkıntı yaşayacağım. Ama sonrası rahat ederim Allah'ın izniyle. Artık iki gündür hani uykusuzluğa da tamam. Ama öteki dediğim şey inşallah ömür boyu sürmez. Benim için zor bir süreç. Of, bilmiyorum. Bir şeyler yaşıyoruz, bir şeyler geçiriyoruz. Rabbim her şeyin hayırlısını versin. Her şey dört dörtlük olmuyor ne yazık ki. Her şey mükemmel olmuyor. Ben de işte videolarda eksiklerim olabiliyor vesaire yani. Her şey çok güzel olacak diye de bir şey yok. Ama sizlere her zaman için böyle güler yüzle karşılamaya çalışıyorum. Mutlu karşılamaya çalışıyorum.
O bile kadına baktı. Niye gülüyorsun? Orada ailece kahvaltı ediyoruz yani. Niye gülümsemeyeyim? Yani ne? Amacım, amacın ne senin? Ne yapacaksın? <laughs> Yani derdin ne benimle be kadın? Ben anlamadım gitti derdini. Herkes yorum yapabilir. Kötü yorum da yapabilir, iyi yorum da yapabilir. Ama senin derdini gerçekten anlamadım. Sen farklısın yani. Seni çözemedim ben. Bana uzak, Allah'a yakın ol. Başka bir şey istemiyorum. Gerçekten benim kanalıma da gelme. Yani bilmiyorum, gelme. Seni zaten engelleyeceğim. Hakaretlerinden dolayı. Hepsini e, şeye gidip de savcılığa da şikayet etmiyorum daha. Bitti. Bazı davalarım sonuçlanmıştı biliyorsunuz. Anlatmıştım hatta. Oraya kadar kendimi yoramam daha. Çok büyük bir şey olmadıktan sonra. Ama seni YouTube'a işte bildir yapıyorum işte. Nefret söylemi vesaire şikayette bulunuyorum. Yani yapacak bir şey yok şu anlık. Seni vicdanına rahat bırakıyorum. Vicdanın rahatsa ne güzel. Ama sana yani bilmiyorum. İşte bana yaptığın hakaretler işte arkadaşlarıma, arkadaşıma yaptığın yani her gelmende bir laf sokma. Yani sen kimsin ki bana laf, sen kimsin ki beni tanıyor musun da? Seninle oturmuş bir sohbetliğimiz var, bir tartışmalığımız var. Kesinlikle diyorum benden uzak olsun öyle insanlar. Ne diyeceğimi de şaşırdım vallahi. Benim şu anda tek şeyim, şu anki düşüncem. Normalde şu ameliyat için dedim haftaya verir dedim doktor büyük bir ihtimalle. Ben de dedim e, yarın e, tekrardan fizik tedavi hastanesine giderim. Ay. İşte telefon açıldı. Telefon geldi işte. E, dokuz, bir, bir de üç mü var dediler. İşte onun için gideceğim. O da olmadı. Raporlarımı falan götürdüm ben doktoruma. Her şeyimi hallettim de. Bir saat belirlenecek. Onun için tekrar giriş çıkış mı yapılması gerekiyor. Onun için gideceğim kimliğimle. İnşallah hani bu ay sonuna kadar da fizik tedaviye başlarım. Şu anne iyileştikten sonra. Yani benim de boynum kötü. Gerçekten de çok kötü yani.
Artık yani değil mi? Çok zor bir ameliyatmış. Yani ameliyatı olmadan önce de iyi düşünmek gerekiyor. Çok kendinizi korumanız lazım. O da ne yazık ki olmuyor. Yani çok korumak gerçekten de. Olmasaydım keşke dediğim zaman oluyor. Ama onda, ama ameliyat olmadan önce de yine çok aşırı ağrılarım vardı. Artık sol elimi kullanamıyorum. Kendimi çok kez yaktım ben. Kardeşimin üzerine çay döktüm, eşimin üstüne çay döktüm. Yani o kullanamıyordum gerçekten de. Çok böyle ağrı hissediyordum. Artık son raddesine yani yedi tane fıtık ne demek? Onlar temizlendi işte. Kıkırdak değişti. Yani mecburen böyle bir ameliyat oldum ama şimdi yine aynı ağrıları çektiğim için böyle yatağa kafamı koyduğumda yine böyle bir sol kol ağrısı. Sanki kafamın üzerine bir taş koymuşlar, o taşla geziyormuş gibi hissi gün içinde. Yani yine beni benden alıp götürüyor. Aslında daha dikkatli olmalıyım ama çocuklar da yardım ettiği halde ya ben biraz da böyle hani çok böyle ameliyattan önce ben aşırı titiz gerçekten de. Ama ameliyattan sonra o kalmadı o titizlik bende. Çünkü durmak zorundasınız. Bazı şeyler hani ben şimdi hadi ben normalde bazıları da şey laf etmiş bana Vileda kullanıyorum diye. Ben normalde Vileda kullanmasını hiç sevmem gerçekten de. Ama mecbur kalınca Vileda kullanmak zorundasınız. Olmuyor. Onu eğdiniz mi o kafanız artık boynunuz çan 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 bir şey sanki taş taşıyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Çok zorlayınca kendinizi. Ani hareket dönmelerde olsun. Yani yaşayan bilir o ameliyatı gerçekten de daha dikkatli olmak lazım. Ama her işimi de yapıyorum. Tabii ki de yapacağım ama daha dikkatli yapmak lazım ve ağır iş yapmamak lazım bu ameliyattan sonra. Ben o bir senemi çok güzel kullanamadım kendim. Bir sene içinde ben çok hani hem evde temizliğimi yaptım hem dışarıda çok temizliğe gittim. Kendime güzel bakamadım. Biraz da ondan da muzdaribim. Yeter ki sağlık olsun ama geç kalınmış bir şey değil ama eğer ki bunun tedavisi olmazsa ben de bir iki sene sonra tekrar ameliyat olmak zorunda kalırım. Çünkü o kıkırdak başıma dert olur. Yapay kıkırdak. O yüzden de hep dikkat etmek daha önemli. Biraz ondan tedirginim. Bilmiyorum. Her şeyin hayırlısı diyorum vallahi. Başka da bir şey demiyorum kendime. Sağlık olsun. Ben şimdi ne yapacağım bugün? Evimi güzel bir toparlayıp edip hiçbir çamaşır bırakmayacağım. Yine tekrar bir makine daha çamaşır atacağım. Son makinemi yıkayıp. İşte kızın çamaşırını orada bir gece kalınıyor mu, kalınmıyor mu? Akşamı taburcu mu oluyoruz? Hiçbir fikrim yok gerçekten. Yani nasıl olacak, ne bitecek?
Bademcik geniz eti ameliyatı olmadım. Çok ameliyat oldum. <laughs> Ama gerçekten de o ameliyat olmadım. O yüzden de bilmiyorum nasıl olacağını, ne biteceğini. Bakalım ne olacak. Hayırlısıyla onu da atlatalım Allah'ın izniyle. Çarşamba sabahı mı, öğlen mi? Onu da bilmiyorum gerçekten de. Nasıl bir şey. Tek bildiğim şey basit bir ameliyat oldu. Allah'ın izniyle sağlıklı saatte ameliyattan da çıkacak. iki üç gün içinde de iyi ederim. Haftaya da kursa gider. Kurs işlem, işte kurs başvurusu. Hatta e, okullar açıldıktan sonra bir de yüzme kursu varmış okulun, bedava, ücretsiz. Onu da formunu <laughs> doldurduk. Koşuya da gidecek arkadaş. Bilmiyorum, bir yani spor tutkumuz var ama hani ne kadar elverişli onun vücutu onu da karar vermiş değilim. Astım bronşit olduğu için ama o çok istiyor ve derslerini de onun etkilemiyor. Sağlık olsun yeter ki. Ne yapalım? Kader kısmet. Canlarım benim, hakkınızı helal edin. Allah razı olsun hepinizden. Çok çok teşekkür ederim sizlere. Gerçekten de. Ay, kafam o kadar dolu ki yani anlatamam. Diyorum ya, her zaman için hep diyorum size sağlık olsun diye. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. İnşallah Aymış'ın de ameliyatı çok güzel geçer. Yine dua ederseniz çok çok sevinirim. Biraz heyecanlıyım. Hani küçük bir ameliyat da olsa. Yeter ki sağlıkla, sıhhatle kurtulalım şu işin içinden de. Görüyorsunuz zaten her aşamayı yavaş yavaş. Geçen sene benim ameliyatımda birlikteydik. Eşimin ameliyatında, Deniz'in ameliyatında. İşte <laughs> ameliyatlar bitmiyor. Bunu da atlatırsak her şey daha güzel olacak. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın inşallah. Rabbim bütün hastalara acil şifalar versin.